Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim el açma ıspanaklı börek yapacağız. Çok kolay olacak. Bezelerimizi küçük tutacağız. Böyle herkesin açabileceği çok kolay bir el açma böreği olacak. Hemen hamurunu yoğurarak başlayayım. Ben ıspanaklı yapıyorum ama kıymalı, patatesli, peynirli de yapabilirsiniz. Kanalımda da bir sürü çeşit çeşit börek tarifleri var. Hemen derince kabımın içine 3 su bardağından biraz daha fazla suyu ilave ediyorum. Kullandığım bardak şöyle klasik bardaklardan. Hemen unumu da yavaş yavaş katacağım. Size sonunda ne kadar un ilave ettiğimi söyleyeceğim. Bu suyunuz ılık olsun arkadaşlar muhakkak. Bu çok önemli hamurunuzun güzel açılması için. Hemen bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Unumu yavaş yavaş ilave edip böyle hafif orta sertlikten biraz daha yumuşak bir hamur elde ediyorum. Böyle çok aşırı yumuşak da olmayacak. Çok sert de değil. Hamuru toparladım. Şu ana kadar toplamda tam 8,5 bardak su, un gitti arkadaşlar. Hemen hemen 3 bardak suya 8,5 bardak kadar. Siz de bakarsınız biraz duruma göre ilave edersiniz. Şimdi böyle yumuşakken hemen tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum. Elimi iyice hamurdan arındırdım. Eğer eliniz hamurlu olursa sürekli un katma ihtiyacı hissedersiniz. O yüzden hamurunuzu böyle biraz toparladıktan sonra muhakkak yıkayın. Şimdi bu tezgahımın üzerinde hamurum 5 dakika boyunca yoğuruyorum. Hamuru 5 dakika boyunca böyle elime yapıştıkça hamuru un serpip yoğurdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi öyle yumuşak bir hamur değil. Oldukça sert, yani orta sertlikte bir hamur olacak arkadaşlar. Hamurumu 10 parçaya böleceğim. Böyle küçük yaparsanız hamurlarınızı daha rahat açarsınız. Şimdi ben önce 10 parça eşitleyeyim hamurlarımı. Bir kabın içine unu serpip hamurlarımı beze haline getiriyorum. Güzel yuvarlayın arkadaşlar, rahat açılması için. Şu şekilde. Önce biraz dinlendirmezseniz, hemen açmaya başlarsanız hamurlarınız rahat açılmayacaktır ve sizi çok uğraştırır. O yüzden muhakkak en az 15-20 dakika, yarım saat arası dinlendirin. Bir saatte dinlendirebilirsiniz. Ne kadar dinlenirse hamur o kadar güzel açılacaktır. Şimdi bu ilk dinlendirme aşamamız. Böyle uzun sürüyor gibi gelebilir ama size elinizi oyalamayacak. Kolay yapabileceğiniz bir börek arkadaşlar. Sadece zamanınız biraz olacak. Dinlendirme aşamalarımız var çünkü. Bezeler haline getirdim. Üzerine şöyle herhangi bir poşetle geçirebilirsiniz. Ama böyle bir streç de olabilir. Streç de olabilir, fark etmez. Geçirin, böyle hafif nemlenip daha rahat açılması için muhakkak bir laylon bir şey geçirin. Poşet de olur. Üzerine temiz bir şeyle örtüp 15-20 dakika dinlendirdim. Hamuru açarken hep üzeri örtülü olsun arkadaşlar. Çünkü kurursa hamurunuzu istediğiniz şekilde yuvarlak açamazsınız. Hemen bir tane hamuru alayım. Hep üzerini böyle temiz bir bezle örtülü bekleteceğim. Un serpiyorum. Hemen hemen bir pasta tabağı büyüklüğünde. Çok büyük açarsanız alırken zorlanırsınız. Çünkü hamur bekledikçe yumuşayacak. O yüzden şöyle pasta tabağı, hatta ondan bile daha küçük yuvarlaklar hazırlayacağım. Bu şekilde yeterli. Hemen servis tabağına şöyle iki tane servis tabağına 5-5 olarak açacağım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı böyle tepeleme dolusu tereyağını erittim, soğuttum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave edip karıştırıyorum. Tereyağınız yoksa isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Altını biraz yağlıyorum. Hamurumu üstüne koyuyorum. Tekrar böyle her yerine değmesi yeterli ama çok az da sürerseniz birbirine yapışacaktır. Bu şekilde açıp açıp üst üste dizeceğim. Açarken çok un kullanmayın. Hafif açmanız, un kullanmanız yeterli. Küçük olduğu için bezeler çok rahat açılıyor arkadaşlar. Hemen birkaç hareketle hamuru açılıyor gördüğünüz gibi. Bezelerimiz küçük olduğu için çok büyük de açmamıza gerek yok zaten. Bu kadar yeterli. Üzerine koyuyorum. Tekrar hafif yağlıyorum.
Sonuncu hamurumu da açıyorum arkadaşlar. Bir tanesini buraya 5 tane olarak hazırladım. İnanın ki şunu açması sadece 10 dakikamı aldı. Çok rahat açılıyor hamur. En sonunda artık sürüp üzerine tereyağını süreceğim, dinlendireceğim. Bu dinlendirme aşaması en önemlisi arkadaşlar. Muhakkak en az 1 saat dinlendirmelisiniz rahat açabilmek için. Hamurların ikisini de hazırladıktan sonra üzerine streç filmi geçiriyorum. Ya da bir poşet, fark etmez. Bu şekilde buharlaşma olacağı için içerisinde hamurlarınız daha güzel yumuşayacak ve daha rahat açılacak. Şimdi hamurların üzerini örteyim. Bir saat boyunca oda ısısında dinlendireceğim. O arada ıspanaklarımı doğrayayım ben. Hemen iç harcımızı da hazırlayalım. 750 gram ıspanağı küçük küçük doğradım, yıkadım güzelce birkaç suyla. Çok aşırı ufak olmadan doğradım. Evde şöyle beyaz peynirler vardı, birazcık kötü olacak. Hemen onları da içerisine şöyle ufalayacağım. İlave etmeyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Hemen ardından bir tane büyüklerinden kuru soğan ya da iki tane orta boyda doğrayabilirsiniz. Soğanı yemek doğradım, onu da ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber. Şimdi elimle böyle hafif ovalayarak karıştıracağım. İsterseniz de peyniri biraz çoğaltabilirsiniz. İsterseniz hiç katmayın. Artık siz nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz o kısmı. İyice elimle böyle ovalayıp biraz ıspanakları küçültmüş oluyorum. Gördüğünüz gibi ovalaya ovalaya küçücük kaldılar. Yeterli, iyice de karıştı artık. Şimdi bunu kenara alayım, hemen hamurlarımı açmaya başlayayım. Hamuru dinlendirdim yeterince. Hemen üstünden bir tanesini alıyorum arkadaşlar. Oldukça dondu. Kalan yağımdan biraz şöyle masamın üzerinde yağlıyorum. Hemen üzerinden bir tanesini dikkatlice alıyorum. Bakın böyle uzuyor. Bu gayet normal. Çok büyük yaptığınızda bunu almakta zorlanırsınız arkadaşlar. Şimdi tekrar bunun üzerine örteyim, kenara alayım. Elimi böyle arada hafif yağlayıp masamı da biraz yağlayıp çekiştireceğim. Böyle kenar kısımlardan masanın etrafında dönerek açacağım. Böyle çok aşırı büyük açılmayacak. Güzelliği orada hamurun arkadaşlar. Şöyle yapın. Hafif yırtılmalar olabilir. Bu gayet normal.
Şöyle elimi hafif yağlıyorum. Çekiştiriyorum. Çok rahat açılıyor arkadaşlar. Hatta hiç yırtılma bile şu anda olmadı gördüğünüz gibi. Masamın büyüklüğünde de açtım. Tamamdır. Olduğunca geniş açtım. Şimdi ıspanağı şu uç kısma doğru koyuyorum. Yeterince. Şimdi üzerine hamuru atıyorum. Biraz uç kısmı çekiştirerek. Şu kenar kısmı biraz yana doğru atıyorum. Üstüne atıyorum arkadaşlar. Hafif hafif ittiriyorum. Böyle ufak bir yırtılmadan hiçbir şey olmaz. Kenar kısımlarını arada böyle çekiştirin. Tekrar ittiriyorum. Bu şekilde. Şöyle büyükçe bir tepsi kullanacağım. İçine yağlıyorum. Yağlayıp daha iyi olacaktır. Çok böyle hamuru çekiştirmeyip böyle rahat bırakarak sarıyorum. Sakın çekiştirmeyin arkadaşlar. Şu şekilde bırakıyorum. Mayalı bir hamur olmadığı için böyle çok aşırı kabarmaz. Sakın üstüne bastırmayın. Bu şekilde. Birkaç harekette hamur açılıyor gördüğünüz gibi. Alanım biraz daha geniş olsa inanın daha açılacak. Ama masam çok büyük değil. Şöyle çekiştiriyorum. Uç kısmı üzerine doğru atıyorum. Böyle hafif çekiştirerek kalın kalmaması için ve sarıyorum. Hamuru tekrar biraz çekiştirerek uca doğru getiriyorum. Tekrar ittiriyorum. Tekrar çekiştireyim. Hem uç kısımları kalın kalmıyor. Tekrar ittiriyorum. Tamamdır. Hamuru bittiği yerden birleştiriyorum. Sıkıştırmadan hafifçe.
Şimdi tüm hamurlarımı aynı işlemle devam edeceğim. Tamamladım arkadaşlar. Şöyle bir tane normal büyük tepsi oldu. Bir tane de küçük bir tepsi oldu. Kalan tereyağımı üzerine sürüyorum. Hiç yumurta sarısına falan hiç gerek yok. Tereyağı çok güzel üzerini kızartıyor zaten. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında arkadaşlar yavaş yavaş pişiriyoruz. Lütfen bu püf noktaya çok dikkat edin. Çünkü eğer ki açıp 200 derecede birden pişirirseniz içi pişmeyecek, dışı çıtır çıtır olur ama dışı içi hamur olacaktır. Lütfen ona çok dikkat edin. Ben şimdi ilk önce bu tepsime atacağım. Pişireceğim. Ondan sonra da diğerini. Şimdi hemen fırına götüreyim. Bu arada fanlı değil, fansız arkadaşlar. Bunu çok soruyorsunuz. Fanlı eğer ki daha böyle çıtır çıtır olmasını istiyorsanız son bir 5-10 dakikasına fanı açın. O kurutacağı için böyle daha çıtır çıtır yapabilir. Ama lütfen ilk önce fansız pişirmeye özen gösterin. Şimdi fırına götürüp dikkatlice pişiriyorum. Böreği fırından çıkardım. Çok güzel pişti arkadaşlar. Tam bir saatte pişti. Böyle yavaş yavaş pişirmeye özen gösterin. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Çıtır çıtır bir börek oldu. Böyle üzerine örtmeyeceğim. Çok yumuşamasını istemiyorum. Çıtırtılığını kaybetmemesi için dilimleri ayırayım. Bakar mısınız şu çıtırtıya arkadaşlar? Lütfen muhakkak bu böreği deneyin ve sonuca bayılacaksınız. Öyle zor gibi gözüken ama çok pratik bir börek. Bezelerimizi küçük küçük tuttuğumuz için işimiz o kadar kolaylaşıyor ki. Dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Şöyle kenarından alayım sizlere içinin falan ne kadar böyle çıtır çıtır olduğunu göstereyim. İnanın ki hazır dışarıdaki böreklerden çok daha güzel. Bakar mısınız? Elimde dağılıyor arkadaşlar. Hiçbir yerinde kalınlık yok hamurun. Artık videomu burada bitireyim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.